Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elektrik ve elektroniğe giriş yapacağız. Bu serimizdeki ilk videomuz ve bu seride elektronik elemanları öğreneceğiz. Bu ilk bölümümüzde de ilk önce elektrik ve elektroniğin temellerini öğreneceğiz. O zaman haydi başlayalım. Elektriğin iki çeşidi vardır. AC elektrik ve DC elektrik. Evimizdeki prizlerde AC elektrik kullanılır fakat biz elektronik projelerimizde DC elektrik kullanacağız. Bunun için de AC elektriği DC elektriğe dönüştüren adaptörler kullanacağız. Peki nedir bu AC ve DC elektrik? AC elektrik dalgalı elektrik şeklidir ve her zaman kutup değiştirir. Aynı zamanda voltajı da zaman içinde artıp azalabilir. Evimizde kullandığımız prizlerde maksimum voltaj 310 volt, nominal voltaj da 220 volttur. AC elektriğin bir saniyede kaç kere kutuplarının değiştiğini belirleyen değer de Hertz değeridir. Fakat biz elektronik projelerimizde DC elektrik kullanacağımız için bu yüzden DC elektrik üzerine yoğunlaşalım. DC elektrikte artı ve eksi polariteler vardır ve bu polariteler hep sabit kalır ve değişmez. Voltaj da aynı şekilde değişmez. Peki voltaj, akım ve watt adlı değerler neyi ifade ediyor? Bunları su örneğiyle anlatacağım. Voltaj bir su kanalından geçen suyun hızıdır. Akım ise bir su kanalından geçen anlık su miktarıdır. Fakat akımda değinmem gereken çok önemli bir şey var. Bu da elektronikte akımın verilmemesidir. Elektroniğe yeni başlayanlar doğal olarak bu konu hakkında az bilgi verildiği için akımı yüke verilen bir şey olarak sayarlar. Fakat akım yük tarafından talep edilir ve yük ihtiyacına yeteceği kadar akımı çeker, güç kaynağındaki diğer fazlalık akımı kullanmaz. Yani akımı örnekleyecek olursak, örneğin bir devrede 5 voltluk bir güç kaynağımız var ve 5 voltluk da bir yükümüz var. Ve bu yükümüz 1 amper akım talep ediyor. Biz bu yüke 10 amper sağlayabilen 5 voltluk bir güç kaynağı taksak da dahi devremiz sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Yani siz 1 amper akım çeken bir yüke 100 milyon amper güç kaynağı bağlasanız da devre sorunsuz çalışacaktır. Tamam, bu ana kadar voltajı ve akımı anladık. Peki watt da neyin nesi? Watt değeri voltaj ve talep edilen akımın çarpılmasıyla ortaya çıkan bir değerdir. Ve watt değeri bir kablo hattından geçen toplam enerji miktarı anlamına gelmektedir. Yani 5 volt 1 amper yük talep eden bir yükümüz burada 5 wattlık bir enerji harcamaktadır. Aynı zamanda watt'ın yanında watt saat yani WH değeri vardır. Bu değer genelde pillerde ve akülerde kullanılmaktadır. Bu değerde o anki pilden bir saatte ne kadar enerji tüketirseniz pilin biteceğinden bahseder.
Bu değerleri öğrendikten sonra bir konuya daha değinmek istiyorum. Bu da kısa devre konusu. Kısa devre nedir peki? Kısa devre güç kaynağının artı ve eksi kutuplarının birbirleriyle değdirilmesidir. Böyle bir durumda güç kaynağı sağlayabileceği tüm akımı verir ve aşırı akımdan devredeki kullanılan kablolar yanmaya başlayabilir. Bu yüzden kısa devre istenmeyen bir durumdur. Evet arkadaşlar, bu video sayesinde artık elektroniğin temellerini öğrendik. Başka bir videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.